Merhaba arkadaşlar. Şu an neredeyim? Tahmin edin. <laughs> Videonun başlığına yazacağım zaten. Bosna'dayım. Şu an Bosna'yı geziyoruz. Turda biraz aksilikler yaşandı. Zaten tüm tur boyunca bu aksiliklerden bahsederim. Şimdi bu ne çarşısıydı burası? Ne? Baş çarşısındayız. <coughs> Burada gezeceğiz. Yemek yiyeceğiz sanırım. Aa,
Yeriz diye düşünüyorum çünkü çok açım.
aç mısın? Ama insanlar bize garip garip bakıyor. Şimdi rehber bir şeyler anlatacak.
Dediğimiz zaten Türkçe bir kelime. Buraya Osmanlı eserleri göreceğiniz Baş Çarşı'dan bahsediyor. Baş Çarşı meydanı ise
Bu ne ya? Bursa'ya benziyor hakikaten. Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları.
Soyadlı ailesine ait oldu. Daha sonra Gazi Hüsrev Bey'in vakfına. Yıllarda Gazi Hüsrev Bey'in vakfına alakalı.
Türkiye'de kedi bulduğum yetmedi. Burada da buldum. Pis, pis, pis.
Buradan gözükmüyor ama gösteririz. Sinagogda Ortodoks merkezi, Katolik Kilisesi de vakfın sayesinde inşa edildi. 1500 kiliseden bahsediyoruz ki Bosna Hersek nüfusunda %50 Müslüman, %30 Ortodoks Hristiyan, kalan ise Katolik Hristiyan olarak burada hemen sağ tarafında 2. John Paul'un heykeli de var. Katoliklerin büyük
Evet arkadaşlar, arkamda sönmeyen ateş var. Bu ateşin anlamı İkinci Dünya Savaşı'nda ölen çocuklar için. Öyle. Şimdi bu yürüdüğümüz yer Viyana Çarşısı. Bir de Osmanlı Çarşısı var. Osmanlı Çarşısı'nda yemek yiyeceğiz. <coughs> Viyana Çarşısı'nda geziyoruz. Allah. Burada kanlı yerler var. Buralara Saraybosna Gülü diyorlar.
Saraybosna Gülü diyorlar.
Oralara.
Çocukları temsil ediyorlar.
Ölen çocukları temsil ediyor. O yüzden basmıyorum. Burası neyi bilmiyorum ama çok güzel duruyor. Bilenler yoruma yazsın. <laughs> Türkiye'deki gibi burada da labubular falan bunlar var. O şekilde.
Bu kiliseyle şey arasında, ateş arasında bir 200 kilometre mi demişlerdi? O civarda bir 200 metre, <laughs> kilometre ne ya? <laughs> 200 metre var. Burada böyle bir saat kulesi. Aslında burası kilise galiba.
Seda.
Bilmiyorum. Böyle. Şurada da insanlar satranç oynuyor.
Bizi beraber çeksene.
Ay.
Kanka ilk video akşam yemeğiyle para olmuş oldu.
Aynen öyle. Tasadufi. Bosna'da bu çeşmelerden su içince ya Bosnalı ile evleniyorsunuz ya da Bosna'da kalıyorsunuz. Şimdi ben hangisi hangisi olduğunu unuttuğum için <laughs> çeşmelerin ikisinin de anlamı var. Sağdan içtim. Ya Bosnalı ile evleneceğim ya da Bosna'da ömrümün sonuna kadar kalacağım. Bakalım hangisi gerçek olacak. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu tren de şeye gidiyor. Sirkeci. <laughs> Sirkeci Cevizli Bağ, Sirkeci Cevizli Bağ. Hop. Şimdi videoda şu an yan çek. Ayça'yı şu an böyle çekmeye çalışıyorum. <laughs> Böyle takip etmeye çalışıyorum. Turist olmak çok zor.
Bakın şimdi karşıya geçeceğiz. Şu ışıkların gör. Ya şurası ya çok hoşuma gitti. Tam şurası.
O zaman bir tek foto.
Bütün riskleri göze alarak o karşıya geçiyorum arkadaşlar.
Burası da Bosna Meydan. Şurada da çeşme var. Çeşme, susadım çeşmeye. Ayça şimdi çeşmeden su çek.
Kanka ben giderken beni çeksene şöyle.
Ayça düşme Ayça.
He?
Düşme. Aa, şimdi odamıza buradan giriyoruz. Odamız şöyle. Burada bir tane dolap var. Şöyle banyo. Şöyle küçük bir duşakabin falan. Sonra çift yatak. Sonra burada ne var? Master Chef. Ama Bosnalılar için. Burada kim var? Ayça. Yataklarımız hiç rahat değil, beğenmedim. <laughs> Odanın genel dekoru da çok otantik ve eski duruyor.
Şimdi bir tane doğal park gibi bir yere geldik. Burada böyle akan nehir gibi bir şey var. Çok beğendim. Çok güzel şöyle. Etraf çok güzel. Biraz Gülhane Parkı, biraz Bursa Yedigöller. Öyle ortaya karışık bir şeyler burası bence. Ama güzel yani. Ha, Türkiye'de var mı böyle yerler? Var. Hani geldiğimde şey demezsin. Ah, ben böyle yer hiç görmedim demezsin yani. Ama geldiğin zaman da böyle güzel fotoğraflar çekinebileceğiniz hoş bir yer. Şu an buraların adı aklıma gelmiyor. Videonun üstüne yazarım. Şimdi böyle nehir gibi akan kısmı göstereceğim. Burada içine balıklar falan da var. Çok durgun bir su. Çok hoş böyle tam piknik yapmalık yer. Hani Türklerde direkt piknik bankı konulur ya böyle yerlere. Burada hiç öyle bir şey yok. Bank falan yok. Sadece geziyorsunuz. Şöyle böyle nehir gidiyor. Böyle ağaçlık bir alan. Çok hoş ve güzel. Buradan da çıkıyoruz. Şimdi Mostar'a gideceğiz galiba. Kabilemiz, <laughs> tur kabilemiz toplanıyor. Ben de gidiyorum. Şimdi Konjit Köprüsü'ne geldik. Söyleyemiyorum adını. Osmanlı'dan günümüze kadar gelmiş bir köprü. Güzel bir köprü. Yani öyle geziyoruz. Buralar Amasya'ya benziyor. Mikrofon takılı bu arada Ayşe, yine <laughs> sesim gitmiyor. Şöyle. Kilisenin çanı çalıyor. Şurada ileride kilise var. Şu arkada bir yerlerde yıkık minare var. Da savaşı unutmamak için yıkık olarak bırakmışlar. Bir tane daha minare var. Onu restore etmişler. Bu şekilde. Buraları geziyoruz.
Teşekkür ederim hepiniz yani ha.
Köpüş köpüş köpüş. Mostar Köprüsü'nü gezdik. Ama midem çok kötü. Sürekli midem bulanıyor. Midem bulandığı için geziden keyif alamıyorum. Şimdi Mostar'ı da gezdik. Fotoğraflarımızı çekindik. Yemeğimizi yedik. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bilmiyorum. Gidiyoruz işte bir yerlere. Yunus Emre Caddesi. Bosna'dayız ve Yunus Emre.